Merhaba, bugün elimde bir tane Zealsun 250 R var. Ufaktan bir tanıtayım dedim. Çinli bir yarış motoru, spor motor. Malum bildiğiniz gibi işte Yamaha'nın R25, CBR 250 gibi, Ninja SL 250 gibi bunların rakibi. Görüntü itibariyle bu tarafı motorun biraz dağınık, işte ufak tefek düşmeleri var ama görüntü olarak gerçekten güzel bir motor yapmışlar. Ön tarafı birazcık R6'ya, arka kuyruğu GSX-R'a falan bayağı benzetmişler. Bence iyi de olmuş. Tip olarak gerçekten iyi ama kullanışlılığa geldiğimiz zaman maalesef Japon kalitesini göremiyoruz. Ki zaten kimse böyle bir şey beklemiyor zaten. Fiyatlarıyla da yansıyor. Bu motoru işte alıp biraz acemiliğini atmak, öğrenmek isteyenler bunu alabilir ama birazcık problemli. Hani bu Çinli motorları bilen ustalar falan çevrenizde olmalı. Parçasını arayacağınızı biliyor olmanız gerekiyor. Öyle her şeye kolay kolay ulaşamayacaksınız. İşte dün bununla bir 500 kilometre yol geldim. Hani yolda beni çok fazla darlamadı. Hani Çinler titreşim olur ya, bu modelde çok fazla titreşim görmedim. Yani beklediğimden daha iyi bir performans sergiledi. Çünkü daha kötü motorlara binmiştim açıkçası. İşte frenler iyiydi. Gidona falan baktığımız zaman ibre, bunlar standart gördüğümüz şeyler. Bir hava soğutmalı olması birazcık ilginç. Normal su soğutmalı beklersiniz. Tekerler falan güzel. Mesela dün yolda başıma gelmiş şey, kuyruk çıktı. <laughs> Yani kuyruk diyorum pardon. Arka koltuk çıktı buradan. Vidaların bir tanesi gevşekmiş. Diğer taraf tutmuyormuş. Böyle dizimde tutunurken falan koltuğu biraz sıkıştırmışım. Koltuk düştü. Bu arada ses olarak çok ciddi bir ses çıkarıyor. Hani böyle bazı insanlar egzoz takmak ister. Bunun orijinal hali çok bağırıyor. Böyle hafiften de gaza getiriyor. Arka fren çok çok iyi tuttu. Mesela bu arada üzerinde orijinal 2015 lastikleri var. Ama anlamıyorum. Güzel tuttular yani. Kaymadılar falan. İyiydi. Hani baktığımız zaman ne özellikleri var diyeceğim ama çok büyük bir özellikleri yok. İşte devir saatimiz, normal standart şeylerimiz. Bir trip metremiz yok. Sadece kilometreyi sayıyor. Onları takip edemiyoruz. Yakıtı bu arada çok ekonomik de. Onu beğendim. Az yakıyordu. Genel olarak yani çok düşük bütçeyle bir motor alayım, çok fazla kullanmayayım, arada hobi olarak bakayım derseniz bence olabilir gibi ama çok yoğun kullanım için çok uygun olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Ama parasına göre fiyat kalite açısından alınır mı? Bir tercih meselesi. Ben açıkçası çok fazla tercih edeceğimi sanmıyorum ama belli de olmaz. İhtiyacı olan birisi alıp kesinlikle yine iş görür. Ama dediğim gibi çevrenizde bu motordan anlayan ve bir parça ihtiyacınız olduğu zaman arayıp çok aramanız gerekebilir. Bunları göz alırsanız alınıp binilebilecek bir motor diyebiliriz.